Merhaba arkadaşlar. Depremler ile alakalı ikinci dersimize yeniden beraberiz. Bir önceki dersimizde üzerinde yaşadığımız litosfer katmanının sıcak ve sıvı haldeki manto üzerinde ince bir kabuk gibi durduğunu, bu kabuğun da tektonik tabakalar ismi verilen parçalardan oluştuğunu, bu parçaların birbirine temas eden yüzeylerine fay hattı dendiğini açıklamıştık. Ayrıca yer altındaki manto katmanındaki sıcaklık kaynaklı basınç değişimlerinin litosfer katmanındaki tektonik tabakaları sürekli mikro hareketler yapmaya zorladığını, bu mikro hareketler sırasında tektonik tabakaların bazı bölgelerinde bulunan sert kısımların mikro hareketleri yavaşlattığını ve bu yavaşlamanın bir gerilime sebebiyet verdiğini, bu sert kısımların dayanma gücü kırılınca tektonik tabakalarda ani bir hareket oluşacağını ve bu ani hareket sırasında oluşacak çarpışmaların depremi başlatacağını ifade etmiştik. Yerküre içindeki fay kırılması sonucu oluşan çarpışmanın etkisi P boyuna cisim dalgalarını oluştururken, çarpışmanın etkisiyle oluşan sallanma hareketi S enine cisim dalgalarını oluşturur. Bu durum aşağıdaki çizimler üzerinde modellenmiştir. Sol tarafta yerküre içindeki fay kırılması sonucunda oluşan P boyuna dalgalarının bir yay üzerindeki modeli gösterilmiştir. Dikkat edilirse çekiç darbesiyle vurulan bir yayda ilerleme ve titreşim birbirine paralel durumdadır. Hemen altındaki şekilde de yay için verilen dalgalanma hareketinin benzerinin yerküre katmanlarında da oluşacağı modellenmiştir. Sağ tarafta yerküre içindeki fay kırılması sırasında oluşan S enine dalgalarının bir yay üzerindeki modeli gösterilmiştir. Yine dikkat edilirse yukarı aşağı doğru sallanan bir yayda ilerleme ile titreşim doğrultularının birbirlerine dik olduğu görülmüştür. Hemen altındaki şekilde de yine yay için verilen dalgalanma hareketinin benzerinin yerküre katmanlarında da oluşacağı modellenmiştir. Şimdi de deprem dalgalarının hızı, dalga boyu, frekansı ve genliği ile alakalı kavramlara bakalım. Deprem dalgaları yay, su dalgaları gibi ortamın titreşimi ile oluşan mekanik dalga sınıfında bir dalgadır. Bu dalgaların oluşumunda ortama bir etki uygulanarak enerji aktarılır ve bu enerji dalgalar halinde uzak mesafelere iletilir. Burada dikkat edilmesi gereken önemli husus, dalgalar uzak mesafelere uygulanan etki sırasında aldıkları enerjiyi iletirler.
Ortamda bazı şekil değişiklikleri olsa da dalgalar halinde ilerleyen ortam değil enerjidir. Deprem dalgalarında daha önce ifade edildiği gibi hem enine dalga hem boyuna dalga oluşabilmektedir. Deprem dalgalarının yeryüzünde yaptığı tahribatı en fazla enine dalgalar yapar. Bu yüzden bundan sonraki kısımlarda sadece enine dalgalar üzerinden ilerleyeceğiz. Aşağıda bir tel üzerindeki mekanik dalganın enine dalgalanması modellenmiştir. Aşağıdaki şekile dikkat edilirse bir tel yukarı aşağı doğru F frekansı ile sallanarak enine dalgalar oluşturulmuştur. Burada iki yüksek tepenin arasındaki mesafeye bir dalga boyu ismi verilir. Telin denge konumundan itibaren o maksimum yüksekliğe ya da en alt noktasındaki maksimum çukura uzaklığına da genlik ifadesi verilir. Hız birim zamanda yapılan yer değiştirmedir. Frekans bir saniyede oluşan dalga sayısıdır. Genlik ise tele yapılan etkinin dolayısıyla enerjinin büyüklüğü hakkında fikir verir. Bu etki ne kadar çoksa, yani enerji çoksa o kadar yüksek genlik oluşur. Dalgaların hızı, dalganın boyu ve frekansı arasında aşağıdaki gibi bir formül vardır. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans formülünü deprem dalgaları için yorumlayalım. Deprem dalgalarının hızı ortamın yapısına bağlıdır. Yoğunluğu fazla olan kayaç ortamlarda hız çok, yoğunluğu düşük toprak ortamlarda ise hız azdır. Deprem dalgalarının tek bir frekansı değil, karışık bir frekans aralığı vardır. Bu frekans aralığını belirleyen en önemli 3 etkenden birincisi ortamın doğal salınım frekansıdır. Fay hattında oluşan kırılmalar sırasında o bölgede bulunan kayaçlar birbirleri ile çarpışırlar. Bu çarpışmalarda kayaçlar sahip oldukları doğal salınım frekansı ne ise o frekans ile titreşime başlarlar. Bu olay bir gitarın herhangi bir notasına basılıp teline bir kez vurulunca telin titreşerek ses vermesine benzer. Bu arada tele sert veya yumuşak vurulması doğal salınım frekansını etkilemez. Değişen titreşimin genliği olur. Aynı şekilde depremin çok veya az şiddetli olması yerküredeki katmanların doğal salınım frekansını etkilemez. Frekans aralığını belirleyen ikinci etken fay kırılmaları sırasında oluşan seri çarpışmalardır. Bu olayda bir gitarın herhangi bir notasına basılıp teline ritimli ardışık vuruşlar yapmaya benzer. Bu tür titreşimlere aynı zamanda da zorlamalı titreşimler ismi verilir. Üçüncü ise katmanların kendi doğal salınım frekansı ile yaptığı titreşimlerin sıkıca bağlı olduğu diğer katmanları titreştirmeye zorlamasıdır. Burada da zorlamalı titreşimin etkisi oluştuğuna dikkat edin.
Oluşan deprem dalgaları aynı ortamda ilerlerken sürtünmelerden dolayı enerjilerin bir kısmını ısıya dönüştüreceklerdir. Bundan dolayı dalgaların hızı, dalga boyu ve frekansı aynı kalsa da genliği gittikçe azalacaktır. Bir tel üzerinde oluşturulan dalgaların genlik değişimi aşağıdaki çizimde modellenmiştir. F frekansı ile tele yukarı aşağı etki uygulanarak enerji aktarıldığında oluşan dalgalar ilerlerken hızı, dalga boyu, frekansı değişmez ancak genlik gittikçe azalır. Aşağıdaki şekillerde ise aynı şiddette olan iki depremin merkezlerinin farklı derinlikte olması durumunda deprem dalgalarının hızının, dalga boyunun, frekansının aynı kalması ancak yüzeye ulaşan genliklerin farklı olması vurgulanmıştır. En alttaki soldaki şekilde deprem merkezi yüzeye uzak olan depremde oluşan dalgalardan yüzeye ulaşanların küçük genliğe sahip olduğu, sağ alt köşede ise deprem merkezi yüzeye yakın olan depremlerde oluşan dalgalardan yüzeye ulaşanların büyük genliğe sahip olduğu gösterilmiştir. Deprem dalgalarının davranışını lise müfredatından tanıdığımız periyodik şekilde çalışan bir kaynağın oluşturduğu su dalgaları ile karıştırmamak gerekir. Birbirine benzer özelliği olsa da dalga frekansının oluşumu yönünden aynı şekilde davranmadığı unutulmamalıdır. Hatırlatma olarak bunu bir kere daha ele alalım. Periyodik şekilde titreşen su dalgası üreten bir kaynağın oluşturduğu dalgaların farklı derinlikteki davranışı aşağıda gösterilmiştir. Derin sudaki dalgalar sığ suya geldiklerinde hızları azalır. Bu durumda dalgaların enerjileri değişmeyeceğinden genliklerin artması gerekir. Tsunami dalgalarının oluşma mekanizmasının da bu genlik artışı olduğunu unutmayalım. Hız eşittir lambda çarpı F bağıntısından da kullanarak şu ifadeleri elde ederiz. Derin sudaki hızın sığ sudaki hızdan fazla olacağı, derin sudaki dalga boyunun sığ sudaki dalga boyundan yine fazla olacağı, ancak sığ sudaki genliğin derin sudaki genlikten fazla olacağını söyleriz. Aynı zamanda burada kaynağın zorlamasıyla oluşan bir frekans olduğu için derin ortamdaki frekans ile sığ ortamdaki frekans aynıdır. Dikkat edilirse burada suyun doğal salınım frekansı ile yaptığı titreşimler değil, kaynağın yaptırdığı zorlamalı titreşim frekansı vardır. Bir katmandan başka bir katmana geçen S dalgaları sert kaya zeminlerde hızlı hareket ederler. Daha yumuşak toprak zeminlerde ise yavaş hareket ederler. Yeryüzünün derinliklerine inildikçe katman kayalaşır. Dolayısıyla deprem merkezinin olduğu katman zemine göre daha yoğun yapıdadır. Fay kırılmasıyla oluşacak S dalgaları 3 boyutlu küre gibi dünyanın içinde yayılırken yeryüzüne doğru gelen dalgalar normalden daha yumuşak bir toprak katmana denk geldiğinde hızları çok fazla yavaşlar. Dalgaların bu yavaşlaması sırasında oluşacak sıkışma ve yığılma ile genlikleri artar. Böylece dalgaların enerjileri de korunmuş olur.
Aşağıdaki şekilde sert kayalık bir katmanda başlayan depremin yumuşak toprak katmana geldiği zaman hızının yavaşlaması, dolayısıyla da genliğinin artması modellenmiştir. Bu çizimde ilerleyen dalgaların zaman içinde genliğinde oluşacak azalma ve dalgaların farklı katmanlarda farklı doğal salınım frekansına sahip olmasından kaynaklanan dalga boyu değişimleri dikkate alınmamıştır. Yeri gelmişken deprem kaynaklı önemli bir coğrafi olaya burada bir miktar değinmekte yarar vardır. Dalgaların ortam değiştirerek yavaşlamasıyla oluşacak sıkışma ve yığılmanın dalga genliğinin artmasına sebebiyet vermesi, denizlerdeki su dalgalarında tsunami denen olayın gerçekleşmesinde önemli sebeptir. Aşağıdaki şekilde merkez üssü deniz altında olan bir depremin tetiklediği su dalgalarının kıyıya yaklaştıkça genliklerinin artması modellenmiştir. Sığ kısımda dalgayı oluşturan taneciklerin hızlarının dolayısıyla kinetik enerjilerin azalması enerji korunumu gereği potansiyel enerjilerin artmasına yol açar. Yani tanecikler yükselerek dalgaların genliğini arttırır. Bu da kıyı bölgelerde çok yıkıcı bir deprem sonucuna sebebiyet verir. Deprem dalgaları ışık dalgasına benzer davranışlar göstermektedir. Sert kaya tipi yer katmanlarında deprem dalgalarının hızının büyük, yumuşak toprak tipi katmanlarda deprem dalgalarının hızının küçük olduğunu daha önce ifade etmiştik. Buna göre sert kaya tipi yer katmanları ışık dalgalarındaki kırılma indisi küçük ortamlar gibi davranacaktır. Yumuşak toprak tipi yer katmanları ise ışık dalgalarındaki kırılma indisi büyük ortamlar gibi davranacaktır. Aşağıdaki çizimlerde ışık dalgalarının davranışı bir model olarak kullanılarak deprem dalgalarının davranışı açıklamaya çalışılmıştır. Sol taraftaki şekilde ışık ışınlarının kırılma indisi az olan ortamdan çok olan yoğun ortama geçerken kırılması görülmüştür. Dikkat edilirse kaynaktan gelen ışınlar kırılınca bir bölgede yoğunlaşmaktadır. Sağ taraftaki şekilde deprem sırasında oluşan S enine cisim dalgalarının davranışı modellenmiştir. Buradan da görüldüğü gibi kaynaktan gelen dalgalar kırılmaya uğrayarak zeminde bir bölgeye yoğunlaştığı gösterilmiştir. Bu yoğunlaşmanın o bölgede daha yıkıcı etkiler doğuracağı unutulmamalıdır. Aşağıdaki çizimde yine ışık dalgalarının davranışı bir model olarak kullanılarak deprem dalgalarının davranışı modellenmiştir. Sol taraftaki şekilde ışık ışınlarının kırılma indisi çok olan ortamdan kırılma indisi az olan ortama geçişi sırasındaki davranışı modellenmiştir. Dikkat edilirse gelen ışınlar belli bir açıdan sonra aynada yansıyor gibi davranmaktadırlar.
Sağ taraftaki şekilde ise sığ odaklı bir depremde oluşan S enine cisim dalgalarının davranışı modellenmiştir. Şekilden de görüldüğü gibi deprem dalgalarının bazıları alt katmandan yansıyarak zemine yönelmiştir. Bu yönelme alt katmanlara gidecek dalgaların da zemine yönelmesine yol açtığından zeminde daha yıkıcı bir etki doğuracağı muhakkaktır. Aşağıdaki çizimde de yine ışık dalgaları bir model olarak kullanılmıştır. Sol taraftaki şekilde ışık ışınlarının farklı yoğunluğa sahip paralel ortamlardaki davranışı modellenmiştir. Dikkat edilirse ışınların iki katman arasında geçiş yapamayıp defalarca yansıma yaptığı görülmektedir. Sağ taraftaki şekilde ise deprem dalgalarının farklı yoğunluklu katmanlar arasındaki ardışık yansımaları modellenmiştir. Deprem dalgalarının yüzeyden bu şekilde arka arkaya yansıması o bölgede daha şiddetli sarsıntılara sebebiyet verecektir. Bu olay daha çok yumuşak katmanın sert katman üzerinde sığ yapıda olduğu durumda gözlenir. Deprem dalgalarının yüzeyden bu şekilde ardışık yansımalar yapması sırasında genliği yani enerji gittikçe azalacaktır. Ancak yansımaların tekrarı bu bölgeye aktarılacak enerjinin büyük olmasına yol açacağından yıkım büyük olacaktır. Şimdi tektonik tabakaların düşey hareketiyle oluşan dağların oluşacak yeni depremler olan ilişkisine değinelim. Aşağıdaki çizimlere dikkat edilirse sağlam ve zayıf yapılı iki tabaka birbirine doğru ilerlediği ve zayıf yapılı tabakanın sağlam yapılı tabakanın altına doğru girmesi modellenmiştir. Bu yükselen zayıf yapılı tabaka dağları oluştururken sağlam yapılı tabaka da manto içine bir kazık gibi ilerleyecektir. Sonuç olarak yeryüzünden yukarılara doğru yükselmiş bir litosfer katmanı ve mantoya doğru girmiş bir litosfer katmanı ile dağ oluşumu tamamlanmış olur. Dağ oluşumunun tamamlanması ile 1. Yükselen zayıf yapılı litosfer katmanının üst kısımları zaman içinde aşınarak tepeleri, ovaları oluşturur. 2. Mantoya batan sağlam yapılı litosfer katmanının zayıf üst kısımları yükselen katmanın altına girerek bir tampon katmanı oluşturur. Bu katman oluşacak deprem dalgalarının dağı geçmesini engellemede önemli bir fonksiyonu vardır. 3. Dağ oluşmadan önce iki tektonik tabaka birbirine daha az temas yüzeyi ile etkileşmekteyken dağ oluşumu tamamlanınca temas yüzeyi artar. Bu durum tektonik tabakaların bu fay üzerinde ilerlemesini durdurarak kilitler. 4. Mantoya batan sağlam yapılı tabaka geniş yüzey alanı ile manto içindeki ilerleyişi frenler. Bu durum tektonik tabakaların bu fay üzerinden ilerlemesini durduracak etki yapar.
Mantoya batan sağlam yapılı tabaka, binalardaki kazık temellerde olduğu gibi daha fazla tutunma yüzeyi dolayısıyla sürtünme sağlayarak tabaka hareketini kısıtlayacaktır. Şimdi de deprem dalgalarının bir dağ oluşumundan nasıl etkileneceğine bakalım. Aşağıdaki çizimde yüzey dalgaları olan Low ve Rayleigh dalgalarının davranışı modellenmiştir. Yumuşak zeminden gelen yüzey dalgaları sert zemine denk geldiğinde hızlarını arttırır. Bu durum ışık ışınlarındaki kırılma indisi çok ortamdan az ortama geçiş gibidir. Aşağıdaki çizimde görüldüğü gibi ışık ışınları kırılma indisi büyük ortamdan küçük ortama geçerken yüzey ile yapılan açıya göre ışınların çoğunu dağıtır veya yansıtır. Bu durum sol taraftaki şekilde gösterilmiştir. Bu durumun bir benzeri sağ taraftaki şekilde, yani yeryüzündeki dağ oluşumlarında da görülmektedir. Sonuç olarak dağ tarafından yüzey dalgalarının bir kısmı saçılır, bir kısmı yansıtılır. Bu durum özellikle dağın diğer tarafında bulunan yapılar için yıkıcı etkinin azalmasına yol açar. Yüzey dalgalarının dalgalanma hareketi dağa ulaşınca iki önemli etki oluşacaktır. Birincisi, çarpma etkisiyle dağın doğal salınım yapmasına sebebiyet verir. Bu salınım sırasında oluşan dalgaların hızları yüksek olacağından genlikleri düşük kalacaktır. Bu durum dağlık kesimlerde bulunan yapılar için bir avantajdır. İkincisi, zeminle dağın birbirine kenetlenmiş yapısından dolayı dağı sallanma etkisi yapacaktır. Devasa kütleye sahip bir dağın bir bütün olarak sallanması sırasında yüzey dalgaları çok fazla enerji kaybedeceğinden dağı geçen dalgaların genlikleri çok fazla azalacaktır. Bu durum aşağıdaki çizim üzerinde modellenmiştir. Depremin cisim dalgaları olan P ve S dalgaları da dağın manto içine doğru uzanmış olan sert ve ağır katmanından yansımalar, saçılmalar yapar. Aynı zamanda dağ P ve S dalgalarının hareket ettirme kabiliyetini sönümleyerek dalga genliklerinin azalmasına yol açacaktır. Deprem ile alakalı 3. videomuzda yeniden görüşmek üzere. İyi çalışmalar.